Evet aşkım. Anlat bakayım. O kim yanındaki?
Bebek.
Adı ne?
Bebek.
Adı yok mu onun?
Emine.
Emine mi?
Evet.
Hangi Emine o?
Pembe Emine.
Ha, onun dili dışarı mı çıkmış?
Bak biz yedi orada.
He.
Orada mama yiyormuş, mama yiyordu.
Ha, sen yedin mi mamanı?
Evet.
Ne yedin?
Teyzem dedi.
Teyzen de yedin.
Simay benden ne istiyor gördün mü?
Ne istiyormuş Simay?
Elinde bir şey kaçırıyor ya.
Ne kaçırıyormuş elinde?
Karınca varmış elinde.
Karınca mı?
Evet.
Ha.
Orada ne yapıyordu?
Ne yapıyordu?
Bebek getirdi.
Ha.
Sonra da şeker verdi.
Başka?
Sakız da verdi ama.
Simay'la kavga ettiniz mi?
Hayır.
Simay'ı seviyor musun sen?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Başka kimi seviyorsun?
Bu bebek.
Başka?
Bak, bu bebek baksana.
Beni seviyor musun?
Bu bebek baksana.
Hemen beni seviyor musun?
Evet. Ben de seviyorum, annemi de.
Başka? Aysel teyzeni seviyor mu?
Evet.
Hülya teyzeni?
Evet.
Düdane'yi?
Evet.
Dedeyi, Salih dedeyi?
Evet.
Doğan'ı?
Evet.
Cansu'yu?
Evet.
Ahmet enişteni?
Evet.
Başka kim kaldı?
Cengiz kaldı.
Başka?
Cengiz.
Cengiz mi kaldı?
Evet.
İlhan ne alsın sana?
Hem petite dondurma.
Dondurma mı?
Evet.
Başka?
Çikolatanın üstüne koy.
Çikolatanın üstüne koyayım.
Pembe pembe şekiller yap.
Ha. Başka kim, kimi seviyorsun sen?
Şu bebek. Onun kulaklığı var, gördün mü?
He.
Beyaz kulaklığı var.
He.
Saçı da varmış. Gözü de varmış. Ağzı da varmış. Burnu da varmış.
Hepsi varmış.
Tatalım beni.
Hadi, hadi şimdi kamerayı kapatalım, bir öpücük ver.
Ayakkabı.
Bay bay yap, kapatalım.
Ne?
Kameraya böyle öpücük yolla.
Ne?
Hadi bay bay yap kameraya. Düşeceksin, düşeceksin. Bay bay yap.
Ben.
İyi akşamlar de. Ne oldu buna ya?
Ne?